Bunlar X ışınıyla çalışır. Çevreye radyasyon verirler. Tiroid hastalıkları meydana gelebilir. Bazı tür kanserler meydana gelebilir. Bu kanserlerin başında kan kanserleri, akciğer kanseri de dahil olmak üzere birçok kanser meydana gelebilir.
Hamileler için zararlı, bebekler ve çocuklar için tehlikeli.
Çocuklar, hamileler. Bebekler, çocuklar, hamileler normalde radyasyon alanına giremez. Demek ki bu cihazların konulduğu yer radyasyon alanı ilan edilmek zorunda.
Bebeklerin, çocukların ve hamilelerin bu radyasyon saçan cihazdan en az 2 metre uzakta durmaları gerekiyor. Tüm günü yan yana geçiren güvenlik elemanları içinse kurallara uyulmadığı takdirde bu cihazlar kansere davetiye çıkarıyor.
Cihazların karşısına geçiyor, yüksekte bir sandalyeye oturuyor, bacaklarını da açıyor, cihaza da dayıyor ve bütün gonadlarını, yani erkeklerde testisi, kadınlarda yumurtalıkları çok güzel bir şekilde radyasyona maruz tutuyorlar.
Yapılan araştırmalar gösteriyor ki güvenlik amacıyla kullanılan X-ray cihazları en az röntgen cihazları kadar radyasyon yayıyor. Üstelik hastanelerde kullanılan röntgen cihazlarının bulunduğu odalar radyasyonlu alan kabul edilip tecrit edilirken birçok firmanın kullandığı X-ray cihazları denetimden uzak radyasyon yaymaya devam ediyor. X-ray cihazları havalimanları, alışveriş merkezleri, özel şirketler ve kamu kurumlarında güvenlik amacıyla kullanılıyor. Ancak bazı kurallara uyulmadığında X-ray cihazları rahatlıkla tehlike saçabiliyor.
Bu alışveriş merkezlerindeki, kamu kurumlarındaki paket kontrol cihazları çok cömertçe dağıtılmış ve bunların bir üzerinde uyarı yok. Radyasyon yaydığına dair işaretler silinmiş. Daha da önemlisi burada çalışan insanların çoğunun bundan haberi yok.
Radyasyona maruz kaldığınızı biliyor muydunuz çalışırken?
Hayır. Bilmiyorduk. Yani nasıl anlatayım, aldığımız yani eğitimde bile bize herhangi bir bilgi verilmedi. Böyle şey oluyor diye herhangi bir bilgi bile verilmedi yani bize.
Uzmanlara göre X-ray cihazlarının yaygın bir şekilde her yerde kullanılmasına kesinlikle izin verilmemeli.
Bu cihazların mutlak surette yönetmeliğe uygun olarak ve sadece gerekli insanlar tarafından kullanılmasını sağlamak. Terör adı altında herkesin bu cihazı kullanmaması gerekir. İngiltere, İspanya'ya gidiniz. Burada her alışveriş merkezinin girişi bu şekilde değil.
Düzenli olarak X-ray cihazından ışıyan radyasyona maruz kalan kişilerde önemli hastalıklar ortaya çıkıyor.
Radyasyon belirli kanserleri ve belirli hastalıkları yaptığı gibi kansızlık da yapar. Yani kan hücrelerinin üretimini durdurabilir. Özellikle bu cihazlara çok yakın olarak ellerini kullandıkları takdirde cilt kanserleri meydana gelebilir.
X-ray cihazlarının kullanımı titizlik istiyor. Öncelikle bu cihazların başında görev yapan güvenlik görevlilerinin tıpkı hastanelerde çalışan röntgen elemanları gibi radyasyon işçisi sayılması gerekiyor.
Bu güvenlik teknisyenlerinin gördüğü bir ekran var. Bu ekranı mutlak surette cihazdan uzaklaştıracak bir teknik düzenleme gerekir. İkincisi, somut tedbir olarak mutlak surette bu kişi ile Cihaz arasına bir kurşun plaka konulacak. Aldığı radyasyon dozunun devamlı surette göğüslerine takacakları film dozimetre dediğimiz cihazlarla ölçülüp her ay Atom Enerjisi Kurumu'na gönderilip bunların ölçülmesi ve kayıt altına alınması gerekir.
Ve havalimanı gibi X-ray cihazlarının zorunlu olduğu yerlerde de kurallara uygun kullanım halk sağlığı için yeterli görülüyor.
Cihazın içerisine bileğinizi veya kolunuzu sokarsanız eliniz, kolunuz, bileğiniz radyasyona maruz kalıyor. Sizin kolunuzun, bileğinizin filmi çekilmiş kadar gereksiz yere radyasyon alıyorsunuz. Tiroid nodülünden kaynaklanan kanserlerde ciddi bir artış var.
Tiroid bezinde oluşan kötü huylu hücrelerin neden olduğu mikrotiroid kanserlerinde büyük artış yaşanıyor.
Küçük mikro kanser dediğimiz kanserlerde korkutucu boyutta bir artış var. Birçok bilimsel araştırma, birçok ülkede üstelik en son İspanya'da yapılan bir araştırmada yayınlanmış sonuçlar var ve bu bütün tiroid kanserlerinin %76'sının mikro kanser olduğunu ortaya koydu. Bu çok çarpıcı bir bulgudur. Yani tiroid kanserleri eskiden %10-15'i mikro kanser iken şimdi %76'lara çıktı.
Mikrotiroid kanserlerinde dünya genelinde yaşanan bu hızlı artışın nedenleri araştırılıyor.
Adeta bir epidemi, salgın boyutunda arttığına dair bulgular var. Bu nedenle bu konuda tiroid bilimiyle uğraşan insanlar, araştırmacılar çok ciddi emek sarf ediyor.
Yapılan araştırmalar gösteriyor ki çevre kirliliği, manyetik ortamların artması ve doğal yaşamdan uzaklaşmak mikrokanserleri tetikliyor.
Elde edilen bulgularda da bu artışın çevresel faktörlere bağlı olabileceği ve bunun iyot eksikliğiyle uzaktan yakından alakası da olmadığı ortaya çıkmış.
İyot fazlalığı da mikrotiroid kanserlerini yaygınlaştıran önemli bir faktör.
Çok çarpıcı bir bulgu var. O da şu, iyotu fazla kullanan toplumlarda tiroidin papiller mikro kanserlerin daha sık görüldüğü ortaya çıkmış. Bu da çok çarpıcı bir bulgu. Bu halbuki biz iyotu, toplumun iyot kullanmasını resmi olarak tiroid hastalıklarından korumak için veriyoruz. Ama bunun yanında da mikropapiller kanserlerdeki artışı görüyoruz.
Üstelik mikrotiroid kanseri diğer kanser türlerinden daha hızlı ilerliyor.
Bu mikro kanserler küçük olmasına rağmen daha saldırgan, daha yayılmacı ve daha uzaklara kadar gidip yayılabiliyorlar. Bu nedenle küçük diye nodülü önemsememek gerekir. Nodülün büyüğü küçüğü yoktur. Nodüllere mutlak surette biyopsi yaparak kanser olup olmadığını anlamak gerekir.